Evet, şu an geri manevramıza geldik. Sağ sinyalimizi verdik. Debriyaj ve fren. Aynamızı dubamızla birlikte hizaladık. Şimdi geri vitesini alıyorsun Ali. Evet. Aynamızdan geri manevra yaparken sağ sol aynaları kontrol ederek harekete başlıyoruz. Freni bıraktık. Debriyajımızı yarıya getir Ali, kavrama noktasına. Direksiyonu düz tutuyorum. Banket çizgisi ve şerit çizgisinin dışına çıkmadan aracımı paralel götürmek zorundayım. Evet, diğer dubaya kadar 25 metre geri manevramızı yapıyoruz. Heh. Evet, dubadan dubaya. Duba yanına geldiğinde aracı durduruyorsun. Kalkış için debriyaja bastın. Vitesini 1'e alıyorsun. Sinyali sola verdin. Önümüz boş olduğu için düz kalkışını yapabilirsin.